Baymobil'den yepyeni bir videoyla herkese merhaba. Bugünkü videomuzda çok özellikli bir robot süpürge inceliyoruz. Bugünkü video konuğumuz mova S10 Plus isimli bir robot süpürge. Mova S10 Plus 7000 Pascal'lık emiş gücü, dakikada 3600 paspas darbesi, 4 litrelik toz torbası, gördüğünüz gibi kocaman bir toz istasyonu ve 90 günlük toza kire hiç dokunmadan bizlere temizlik sunan bir robot süpürge. Mova markası yeni bir marka olabilir ancak arkasında Dreame gibi güçlü bir marka bulunuyor arkadaşlar. Dreame'nin yan markası gibi düşünebilirsiniz. Dreame biliyorsunuz zaten bu alanda hem robot süpürge hem de dikey süpürgelerde kendini kanıtlamış bir marka, güçlü bir marka, iyi ürünler, tasarımı hoş ürünler, özellikle güçlü özelliklere sahip ancak bunu daha uygun fiyata sunan bir marka olarak karşımıza çıkıyor. Mova S10 Plus'ı neden tercih ettik ondan başlayalım. Evimizde 2,5 yıldır kullandığımız bir robot süpürge bulunuyor. Bu robot süpürge gerçekten güçlü özelliklere de sahipti aslında. O zamanlarda 2,5 sene önce de biz robot süpürge alırken istasyonu olan modeller vardı ama biz çok fazla tercih etmemiştik. Fiyat farkı çok fazlaydı. Yani gerek yok, biz her temizlikten sonra boşaltımı kendimiz yaparız demiştik. Ancak bu bir süreden sonra çileye dönüşebiliyor arkadaşlar. Mesela bir örnek vermem gerekirse halihazırda kullandığımız robot süpürgede bir temizlik programladım. Her gün saat 1'de çalışıyor ve temizliğini yapıyor. Ancak şöyle bir durum var. Her gün saat 1'den önce benim onu boşaltmam gerekiyor. İçindeki pisliği ellerimle kendim temizlemem gerekiyor. Bu bir süreden sonra çileye dönüşebiliyor arkadaşlar. Bu arkadaşta böyle bir şey söz konusu değil. Şu gördüğümüz koca istasyon içindeki tüm pisliği alıyor. İçinde hiçbir pislik bırakmıyor arkadaşlar ve içerisinde barındırıyor. Yaklaşık 90, tabii ki bu kullanımımıza göre değişebilir ama 90 günlük bir kullanım sunuyor. İçerisinde bir toz torbası var. Yani pisliği şuraya değil de buradaki gördüğünüz toz torbasını hapsediyor. Dolayısıyla elleriniz falan kirlenmeden 90 günün sonunda, 70 günün sonunda neyse artık toz torbasını alıyorsunuz, atıyorsunuz, yerine yenisini takıyorsunuz. Bu arkadaşın yanında yedek toz torbası da geliyor bu arada. Yani yaklaşık 5-6 aylık bir kullanım bizlere vaat ediyor. Toz torba falan hiç değiştirmeden 5-6 ay boyunca kullanabiliyoruz bunu. Sonrasında yeni toz torbaları temin etmemiz gerekiyor. Güncel fiyatını açıklamalar bölümüne ekliyorum. Trendyol ve Hepsiburada linklerini açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz arkadaşlar. Özelliklerine nazaran uygun fiyatlı bir ürün olduğunu da söyleyebilirim. Mova S10 Plus'ın kutusundan robot süpürgenin kendisi çıkıyor. Burada gördüğünüz gibi toz istasyonu çıkıyor. Bir adet içerisinde toz torbası, bir adet de yedek olarak toz torbamız geliyor. Şöyle bir rampamız var burada.
Bu arkadaş buraya şarj istasyonuna rahatlıkla çıkabilsin diye ekstradan bir rampamız bulunuyor. Onun dışında da bir kablomuz var. Başka da herhangi bir şeyimiz yok arkadaşlar. Robot süpürgenin genel tasarımına baktığımızda normal bildiğimiz robot süpürgelerle aynı. Üstte sensörlerimiz var. Önde sensörlerimiz var. Şu yanlarda da sensörlerimiz var. Alt tarafta da bu arada sensörlerimiz bulunuyor. Alt tarafta 1, 2, 3, 4, 4 tane düşmeyi algılayan sensörler, yükseklik sensörleri bulunuyor arkadaşlar. Tekerlerimiz var. Kocaman tekerlerimiz bu arada. 2 santimlik engelleri rahatlıkla aşabilen bir teker arkadaşlar. Ayrıca arka tarafta mop bölümümüz bulunuyor. Bu mop bölümü de halıları falan tanıyabiliyor. Cihaz bu arada halıları tanıyor. Halıları tanıdığı zaman daha güçlü çalışıyor. Halı dışındayken daha güçsüz çalışıyor. Çünkü halıdaki kirleri, pasları çekmek daha zor. Ayrıca halılara çıktığı zaman da arkadaki mop bölümünü de kaldırıyor. 7 milimlik bir kaldırma var arkadaşlar. Dolayısıyla halıyı falan kirletmiyor, nemlendirmiyor. Yanlarda tekerimiz bulunuyor. Önde küçük bir tekerimiz var. Bir de yan fırçamız bulunuyor. Bir de ana fırçamız var altta. Zaten bildiğimiz herhangi bir robot süpürgeyle aynı özelliklere sahip. Burada 3 tane tuşumuz bulunuyor arkadaşlar. Buradan biri eve dönüş, biri başlatma, biri de belirli bir alan temizleme oluyor. Bunun güzel bir özelliği mesela bizim diğer robot süpürgede bizim ufaklık 2 yaşındaki oğlum devamlı olarak robot süpürge çalıştığı zaman gidip durdurur. Bu arkadaşta çocuk kilidi var. Uygulamadan çocuk kilidini aktif ettiğimiz zaman bu düğmelerde herhangi bir işlev kalmıyor. Yani düğmelere bassa bile robot süpürgeyi durduramıyor arkadaşlar. Böyle güzel bir özellik de var. Ayrıca robot süpürgemizi şuradan açabiliyoruz. Buradan toz torbasına, toz bölümüne, toz haznesine ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle açayım göstereyim. Böyle bir toz bölümümüz var. Ayrıca hemen onun yan tarafında bir su tankımız da bulunuyor. Gördüğünüz gibi burada bir su tankımız var. İçerisinde suyumuz da bulunuyor. İstasyonumuza geldiğimizde istasyonda bir robot süpürgeyi ilk defa kullanıyorum. Çok şaşırdığım bir şey arkadaşlar. Bu arkadaş sorunsuz bir şekilde buraya çıkıyor. Şarjını başlatıyor. Şarjdan sonra da şu arkadaş istasyon çok güçlü bir şekilde çok daha yüksek bir ses çıkarıyor. Gerçekten yüksek bir ses ama yaklaşık 10 saniye 15 saniyelik sürüyor bu. Bunun içindeki tüm pisliği kendi içindeki toz torbasına alıyor arkadaşlar. Mükemmel çalışıyor. Sistem çok güzel. Siz hiçbir şekilde dokunmuyorsunuz. Dediğim gibi hani elinizi sürmeden bir temizleme işlemi yapması çok önemli. Bunu da çok iyi bir şekilde gerçekleştiriyor. Robot süpürgenin 3,9 gramlık bir ağırlığı, istasyonda 4,1 gramlık bir ağırlığı bulunuyor. Ağırlıkları neredeyse birbirine eşit. Uygulamasından kısaca bahsetmem gerekirse Dreame uygulamasını kullanıyor. Dreame Home uygulamasını kullanıyor. Uygulama çok güzel ve animasyonları falan çok güzel. Uygulama üzerinden evinizin 3 boyutlu haritalandırmasını da görebiliyorsunuz. Yine cihazla alakalı tüm ayarlamaları uygulama üzerinden yapabiliyorsunuz. Ayrıca ilk çalıştırdığınız zaman cihazın dili İngilizcedir. Bunu uygulama üzerinden Türkçe dilini indirerek değiştirebilirsiniz. Uygulamanın ayrıca widgetları var. Widgetlar üzerinden hiç uygulamaya girmeden direkt temizliği başlatabiliyorsunuz. O da gayet güzel olmuş.
Cihazı çalıştırıyorsunuz, duraklatıyorsunuz, şarj istasyonuna geri döndürüyorsunuz falan. Bunları direkt widgetlar üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Temizlik kısmına geldiğimizde bu arkadaşı farklı farklı senaryolarda kullandım. Özellikle halıda kullandım. Çay, işte efendim mercimek falan gibi şeyler döktüm. Çok iyi bir performans sergiledi. Bu arada halı performansını, halı temizliğini çok beğendim. Bizim önceki robota göre çok çok iyi bir performansı var. Önceki robota göre daha uzun sürüyor bunun temizliği ama çok daha iyi temizlik yapıyor. Özellikle halıda iyi bir performans sergilediğini söyleyebilirim. Özellikle hani yünlü bir halıya çay dökersiniz. Çayın tozları falan halının böyle aralarına kaçar. Bu hepsini temizledi arkadaşlar. Gerçekten iyi bir performans sergiledi. Bu arada bunun sessiz mod olmak üzere toplam 4 modu bulunuyor. Ben 3. modda çalıştırdım bu arada, onu da söyleyeyim. En yüksek modda da çalıştırmadım. Gayet iyi bir temizlik sergiledi. Parkede yine bunları denedim. Parkeye işte saç, kıl, tüy falan koydum. İşte mercimek ve yine çay koydum. Bunda da yine iyi bir performans sergiledi. Hiçbir şey bırakmadı. Bir mercimeği bırakmıştı. Tekrar böyle bir temizliği başlatınca yine o mercimeği de aldı. Hiçbir şey de bırakmadı. Yani temizlik konusunda kafanız çok fazla rahat olabilir. Temizliği çok iyi yapmasının etkenlerinden biri de 7000 Pascal'lık bir emiş gücünün olması. Normal şartlarda robot süpürgelerde ben daha önceki bizim 4000 Pascal'dı. Ona çok yüksek diyordum. Bunun 7000 Pascal'lık bir emiş gücü var. Bu çok çok fazla arkadaşlar. Bu arada yine diğer robot süpürgemize göre gayet de sessiz çalışıyor. Yani diğerinin orta seviyelerinde çalışması bunun en yüksek seviyesinden daha yüksek arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Sadece buna boşaltırken içindeki pislikleri bu çok yüksek sesle çalışıyor. Paspas kısmına geldiğimizde arka tarafa paspasını biraz ıslatırsanız öncesinde, yani paspasa başlamadan önce onu biraz nemlendirirseniz daha iyi bir performans sergiliyor arkadaşlar. Paspasta da dakikada 3600 paspas darbesi titreşimli bir şekilde veriyor. Daha iyi bir paspaslama yapmasını sağlıyor. Dökülen sulu şeyleri de çok rahat bir şekilde temizleyebiliyor. İşte çay olsun, efendim süt olsun falan, bunlar döküldüğü zaman da yine iyi bir şekilde temizliyor. Yine çay dökmüştüm parkeye. Ayrıca parkeye yazı yazdım keçeli kalemle. Bunların hepsini de sorunsuz bir şekilde temizledi. Evet, şimdi robot süpürgenin temizlik performansına bakmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Az önce halıları falan temizledik. Şimdi buraya geldik. Burada böyle bir senaryo gerçekleştirdik. İşte burada saçlar da var, gözükmüyor ancak işte ip mip falan koydum. Çay döktük. Buraya da mercimek döktük. Biraz da pirinç falan var içinde. Bunları bir temizleyecek. Bakalım nasıl temizleyecek.
Evet. Döktüğüm her şeyi temizledi arkadaşlar. Burada iki tane mercimek kalmıştı. Onları göremedi bir türlü. Ama burada yani çay lekesi, çaylar falan, mercimekler aslında zordur. Etrafa fazlaca yayılır. Gördüğünüz gibi etrafta bir tane, şöyle bir tane bir çay. Bu çay mı? Yok, çay değilmiş arkadaşlar. Lekeymiş yani. Buraya yapışan bir şeymiş. Etrafta bir tane çay tozu bile göremiyorum şu anda. Bu şekilde bir temizlik gerçekleştirdi. İçine çektiği malzemeleri görelim. Birazdan istasyona ne kadarını boşaltıyor ona bakacağız. Bakın burada çaylar ve mercimekler dolu. Şimdi istasyona ne kadarını boşaltabilmiş ona bakalım.
Şarj etmek için iskeleye dönüyor. Şarj etmeye başla. Otomatik başlatmayı başlat.
İçindekileri boşalttı. Bir bakalım ne kadarını almış, ne kadarını boşaltmış. Gördüğünüz üzere hiçbir şey yok arkadaşlar. Bakın hiçbir şey kalmamış içinde. Az önce bu arkadaki filtre siyah gözüküyordu çaylardan dolayı. Şu anda hiçbir şey kalmadı. Bak bir tane bile mercimek tanesi yok içinde. Robot süpürgeyi bir zorlu görev daha bekliyor. Buraya bir çay döktük. Şuraya yazı yazdık arkadaşlar gördüğünüz üzere. Bunları şimdi paspaslayacağız. Bakalım ne kadarını çıkarabilecek. Su deposuna suyunu doldurduk. Alttaki paspası da biraz ıslattık. Nemli olursa daha iyi temizlik yapar arkadaşlar. Şöyle kapatıyorum ve temizliğe başlıyorum. Az önce çayı temizledi. Dolayısıyla burada gördüğünüz gibi çay lekeleri mevcut. Gayet güzel bir temizlik yaptı. Hem çayı hem de yazılı yerleri falan hepsini de sildi arkadaşlar. Güzel bir silme işlemi var. Son temizliğimizde halıda olsun. Yine halıya mercimek ve çay döktük. Şimdi bunları toparlayabilecek mi, temizleyebilecek mi bir görelim.
Evet, temizlik görevi tamamlandı. Şu anda hiçbir şey bırakmadı arkadaşlar. Tertemiz 10 numara 5 yıldız oldu. Halılarda özellikle şu alanlarda falan çay taneleri saklanabiliyor. Gayet temiz bir işlem gerçekleştirdi. Ve şu an kendi yerine gidiyor. Kısaca genel özelliklerinden bahsetmem gerekirse bu cihazın ön plana çıkan genel özellikleri 7000 Pascal'lık Vormax emiş gücünün bulunması. Bu dediğim gibi çok yüksek bir emiş gücü arkadaşlar. Halılar için ultrasonik halı tespiti var. Ultrasonik halı tespiti sayesinde halıya çıktığını algılıyor ve daha güçlü çalışmaya başlıyor. Bunu sesinden anlayabiliyorsunuz. Halıdaki temizliği çok daha iyi yapıyor. Özellikle halı kenarlarındaki temizliği gayet iyi yaptığını söyleyebilirim. Yüksek frekanslı titreşim teknolojisiyle dakikada 3500 paspas hareketi yapıyor. Bu da yine paspaslarda, paspas temizliğinde, ıslak temizliklerde fazlasıyla işimizi görüyor. Halıyı ıslatmamak için 7 milimlik mopunu kaldırabiliyor arkadaşlar. Bundan da bahsetmiştim. Dolayısıyla halıyı hem ıslatmıyor hem de kirletmiyor. Yani paspasına takılan kirleri, o çay lekelerini falan halıya bulaştırmıyor. Ama tabii ki yine ben olsam halı temizliklerinde özellikle bu paspas kısmını çıkarırım. LDS radar navigasyonu ile evsel engelleri rahatça görüp geçebiliyor arkadaşlar. Bu da şu demek oluyor. Engeller hareketli hareketsiz fark etmez. Çok iyi bir şekilde algılayabiliyor ve engelleri rahat bir şekilde geçebiliyor. Özellikle hareketli engelleri benim yine 2 yaşındaki canavarımı robot süpürgelerle oynamayı çok seviyor. Özellikle temizlik esnasında. Onu her gördüğünde yönünü değiştirebiliyor. Devamlı olarak hareketli nesneden kaçabiliyor arkadaşlar. Yine hareketsiz nesneleri de fazlasıyla güzel bir şekilde algılayabiliyor. Yine önceki robot süpürgemle kıyaslamam gerekirse bunun haritalandırması çok hızlı. Önceki robot süpürge hem temizleyip hem haritalandırıyordu. Her köşeye fazla detaylı bir şekilde girmek gerekiyordu. Bunda öyle bir şey yok. LDS radar teknolojisiyle temizlik yapmıyor. Sadece odanın bir köşesinde duruyor. Odanın her tarafının haritasını çıkarıyor. Bütün odalara giriyor. Bunu yapması yaklaşık 10 dakika falan anca sürüyor arkadaşlar. Belki daha kısa sürüyor. Bir evi 10 dakika civarında haritalandırabiliyor. Bu da gayet hızlı bir haritalandırma demek oluyor. Yine ön plana çıkan özelliklerinden biri de 4 litrelik toz torbası ve 90 günlük. Bu kullanıma göre değişebiliyor. Onu özellikle söyleyeyim. Mesela ben bunu her gün kullanıyorum. Dolayısıyla bana 90 gün değil de belki 60 gün yetecek arkadaşlar. Ama genellikle 2-3 aylık yine ellerimiz değmeden bir temizlik gerçekleştirebiliyoruz. Pilinden bahsetmek gerekirse içerisinde 5200 miliamperlik bir pil bulunuyor arkadaşlar. Bu pili sayesinde 175 metrekarelik bir daireyi çok rahat bir şekilde temizleyebiliyor. 260 dakikalık sessiz modda bir süpürme sağlıyor. 280 dakikalık sessiz modda paspas yapabiliyor. 180 dakikada sessiz modda hem süpürme hem paspas olayını gerçekleştirebiliyor. Ayrıca bu arkadaşta Google Asistan ve Alexa desteği de bulunuyor. Evet, robot süpürge ile alakalı benim anlatacaklarım bu kadardı. Anlatmadığım, sizin aklınıza takılan bir şeyler var mı? Varsa yorumlar bölümünde belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum. Umarım video faydalı olmuştur. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı, ayrıca Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.